Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Ee, bu videoda sizlere e, Brawl Stars'ta bir sürü ödül topladık babamla beraber. Ee, bu videoda sizlerle e, bu ödülleri alacağız. E, Brawl Pass olsun, e, biriktirdiğimiz star hediyeleri olsun. Ama ben oyuna geçmeden önce şimdi size bir e, Supercell Store'un e, tanıtmak istiyorum öncelikle. Şimdi böyle Brawl Stars mağazasına giriyorsunuz. Burada e, güçlendirme paketi var sol tarafta. yirmi dolara e, yedi bin beş yüz altın, beş bin beş yüz güç puanı. E, sonra e, Jessie'nin hiper şarjı var. E, üç dolara. Sonra beş bin sekiz yüz mücevher var. E, iki dolara. Üstüne e, Brawl Pass Plus var e, on dolara. E, buradan alırsanız eğer artı bir puan eklemesi de oluyor. Bu yolda ilerleme sağlayabiliyorsunuz. E, sonra teklif olarak bu e, mücevher teklifi hep olmuyor. E, sadece iki gün yirmi saatliğine gelmiş. E, bunun fiyatı da iki dolar. Onun dışında elmas alacaksanız e, oyun içinden mesela iki bin taş e, dört bin lira e, ama e, burada yüz dolara, yani üç bin üç yüz üç bin dört yüz lira gibi bir fiyata e, buradan alabiliyorsunuz. Şimdi en aşağı kısımda gördüğünüz gibi e, bu buradan buraya tıklıyoruz ve görevler kısmı var. E, bu görevleri her aylık e, tamamlamanız gerekiyor. E, on iki saat, yirmi iki, on iki gün yirmi iki saat var ben bu videoyu çektiğim tarihte. E, bonuslara geri geldiğinizde bu görevleri tamamlıyorsunuz. E, ve buradan işte elmas olsun, e, star hediyesi olsun, toplamda e, otuz yedi tane ödül var burada. E, bu görevleri tamamladıkça bu ödülleri alabiliyorsunuz. E, her sezon başladığında, yeni Brawl Pass sezonu geldiğinde e, on elmas veriyor sizlere. E, bu site e, şu anlık e, kullanıma açık durumda. E, ne zaman kapanır e, onun hakkında bir bilgi bulunmamakta. E, şimdi dilerseniz sizlerle birlikte oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ben e, oy bugünün e, görevlerinden e, biriktirmiştim üç tane star hediyesi. Şimdi onları açalım sizlerle. E, güzel bir şeyler isterim ben. Hesabımda e, iki tane karakter eksik. Şu an e, iki tane star hediyesini açtık. Şimdi e, bu star hediyeleri, Brawl Pass ödüllerine geçmeden önce az önceki ekranda e, gösterdiğim sizlerden bir tane star hediyesini alalım. Evet arkadaşlar, e, ekranda gördüğünüz gibi star hediyesi var alınmayanlarda. E, şimdi buradan al diyorum ve şu an e, oyun ekranıma geri geldiğim zaman e, oyunda teslim edildi diye karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, şu an oyuna geri girdim. E, ürünler teslim edildi diyor. Bir tane star hediyesini verdi. E, tamam dedik. E, ekranımıza star hediyemiz geldi. Süper Ender'im geldi. yüz altın. E, şimdi Brawl Pass kısmından e, ödüllerimizi sizlerle birlikte açalım. Burada toplam e, iki tane normal star hediyesi, bir tane de efsanevi star hediyemiz var. Önce şunlarla başlayalım. Bir saniye, evet. Ender. yüz krediyi aldım. Şimdi bir star hediyemiz daha var.
Oyun bir tık takıldı hafif.
Hı.
Heh.
Geçişler takılabiliyor bazen.
Supercell, e, bunu düzeltmen lazım. Ben şimdi eğer efsaneviden karakter çıkarsa e, Spike çıksın diye bunu Meg'le değiştireceğim. Şuradan değiştir dedim. Meg'i seçtim. Şimdi e, burada niye böyle bir şey yaptım? Krediyle açtığınız savaşçı e, buradan çıkamıyor. Star hediyelerinden çıkamıyor. O yüzden Spike'ın çıkmasını istediğim için Spike şu an açılma sırasında. Şimdi ödüllerimize devam edelim. Şöyle bin altını aldık. Yeni bir efsane savaşçı açılıyor dedi. Mega döndürdüğümüz için yüz kredi daha iki bin altı yüz otuz sekiz. Evet. Geldik şimdi asıl olaya. Hadi güzel bir karakter. Şuradan. Ee, ben Spike'ı isterim. Hadi bastım. Yıldız gücü verdi.
Yıldız gücünü verdi. <clears throat>
Olmadı. Fang'in yıldız gücünü verdi. Şöyle. E, bunu verdi. Neymiş? Düşman saldırılarında gelen hasar her üç saniyede bir altı yüz seksen sekiz azalır. Alınan hasar maksimum yüzde doksan azaltılır. Ya ben tabii e, bunu kullanırım. Evet, şimdi o zaman e, sizlerle birlikte ikinci hesabımıza geçelim. Evet, e, şimdi ikinci hesabıma, babamın oynadığı hesaba geçtim. E, babam da Brawl Pass'te e, efsanevi ve e, biraz ödül biriktirmiş. Şöyle yüz krediyi e, alalım. Ama unuttuk, onu almayacaktık. <laughs> Tara e, açılmaz inşallah bu şeyde. Evet, efsanevi aç baba. E, Edgar'ın yıldız gücü geldi babama da. Şimdi rastgele bir star hediyemiz var. E, onu da bir açalım. Oy, gizemli geldi. Bir efsaneviye dönseydi üç efsanevi diye. Oo, Fang geldi galiba. Oy, yeni savaşçı Fang. Of, ben çok seviyorum Fang'i. E, şu an main'imde. E, babama da e, karakter çıkarmış olduk bu videoda.
O, o zaman Feng'i oynama zamanı gelmiş demektir.
Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videolarda e, kanala abone olup video like atarsanız eğer bu, bu tür videolar devam edecektir. Ee, Pazar günü de canlı yayınımız var. Brawl Pass Plus vereceğiz. Ee, Pazar günü sizlerle birlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Her hafta sonu Brawl Pass Plus veriyoruz. Abone olup bildirimleri açarsanız e, kazanma şansınız artar. Canlı yayında görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.